Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün 11. sınıf 4. ünitede 19. yüzyılda sosyal hayattaki değişmeler konusunu işleyeceğiz. Önce nüfus ve nüfuz bölümüne bakalım. Biliyoruz 19. yüzyılda devletler gelişimin ana unsuru olarak nüfus gücünü kullanmaya başladılar. Bunda biliyorsunuz özellikle sanayi devriminin çok büyük etkisi olmuştur. Özellikle askeri alandaki teşkilatlanmanın değişmesi, akabinde sanayi devrimiyle ortaya çıkan işçi sınıfı ve işçi sınıfına duyulan ihtiyaçtan dolayı artık nüfus devletler için bir güç olarak kullanılmaya başlandı. Ve özellikle askeri endişeler ile nüfuslarını korumaya çalıştı devletler. Aslında bu durum daha önce Avrupa'da merkantilist ekonomik yaklaşımla beraber başlamıştı. Merkantilistler biliyorsunuz nüfusun artması ile ilgili görüşlerini net olarak söylemişlerdi. Ülkelerin nüfusunun artması gerekiyor demişlerdi. Çünkü nüfus arttığı zaman üretim ve tüketim artacak ki bu da merkantilist ekonomik yaklaşım için bir avantaj. Çünkü merkantilist ekonomik yaklaşımda biliyorsunuz çok fazla üretime, zenginleşme ve satış yapma var. Bu da nüfusun artmasıyla tabii ki artacak. Ve böylelikle Avrupa'da arkadaşlarım nüfusun arttırılması ile ilgili olarak dış göçler destekleniyor. Ormanlar tarım arazilerine dönüştürülüyor özellikle üretim arttırabilmesi için. Bataklık ve tepelere kadar tarım arazileri genişletiliyor. Sanayi sonucu kentler büyüyor ve kentlere büyük göçler yaşanıyor. Artık Avrupa'da büyük şehirler ve nüfusu fazla olan şehirler oluşmaya başlıyor. Öyle ki bu durum arkadaşlarım 19. yüzyılda özellikle ulus devletler ve politik ve askeri güç kazanmak için nüfus artışıyla ilgili nüfus sayımı yapıyorlar ve bu nüfusu da arttırmak için önlemler alıyorlar. Peki bir ülkede nüfus artarsa o ülkeye ne gibi avantajlar sağlar? Bir, askeri ve siyasi güç kazanabilirsiniz. İki, ekonomide kalkınma için gerekli iş gücü potansiyeline sahip olursunuz. 3. Askeri, siyasi ve ekonomik alanlarda mevcut nüfusu kullanabilirsiniz. 4. Ele geçirilen ülkelerde siyasi ve ekonomik hakimiyet kurabilirsiniz. 5. Savaş gücünüzün niceliği yani sayısında artış yaşanabilir. Peki Osmanlı Devleti'nde nüfus politikaları 19. yüzyılda özellikle değişti mi? Osmanlı buna karşı bir önlem aldı mı? İstanbul'un fethinden sonra biliyorsunuz artık büyük bir metropol haline geldi İstanbul. Evet, Bizans döneminde de öyleydi ama Fatih Sultan Mehmet'in politikalarıyla İstanbul'daki nüfus epeyce artmıştı. Bu dönemde ise 1 milyonu aşan bir nüfusa sahip ki bu Avrupa'nın en büyük şehirlerinden birisi olduğunu gösteriyor. Osmanlı Devleti de aslında nüfusu arttırmaya yönelik politikalar izlemiş arkadaşlarım.
Bu dönemde özellikle dışarıdan gelen göçler, mülteciler olmuş ve Osmanlı o dönemde de bu mültecileri kabul etmiş. Özellikle Avrupa'da Fransız İhtilali'nden sonra artan <clears throat> milliyetçilik isyanları, sanayi devriminden sonra artan işçi isyanlarından sonra özellikle Avusturya ve Lehistan bölgesindeki Avusturya ve Rusya'nın baskısına maruz kalanlar Osmanlı'ya kaçmak zorunda kalmış. Macarlar ve Lehleri Osmanlı Devleti İstanbul'a ya da başka yerlere yerleştirmeyi tercih etmiştir. Yani bu noktada Avrupa aslında Osmanlı Devleti'ne Kırım Savaşı'nda yardım ediyor biliyorsunuz. Kırım Savaşı'nda Rusya'ya karşı birçok Avrupa devletinin Osmanlı'ya yardım etmesinde zor durumda olmasına rağmen Osmanlı'nın bu mültecileri kabul etmesi de etkili olmuştu. Ve Osmanlı Devleti bu mültecileri almış, Doğu Anadolu'ya ve Çukurova'ya yerleştirerek toprak vermiş ki üretimde de bir artış olabilsin diye. Osmanlı Devleti'nin klasik dönemden beri nüfus politikalarında şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Osmanlı Devleti nüfusunu ya askeri güç olarak ya da işte vergi toplama olarak görürdü. Yani bir vergi kaynağı ya da bir askeri güç olarak görürdü. Ama sonraki dönemlerde özellikle 18. yüzyıldan sonra Osmanlı Devleti'nde de tabii askeri ihtiyacı ve üretimdeki ihtiyaçların artmasıyla beraber Osmanlı Devleti de nüfus artışı ile ilgili bazı önlemler aldı. Özellikle taşra ve illere emirnameler göndererek, oraya müfettişler göndererek özellikle ailelerle görüşüp nüfusun arttırılması yönünde taleplerini de dile getirdi. Ulaşım ve haberleşme özellikle 19. yüzyılda çok fazla gelişim gösterdi biliyoruz. Bu gelişim göstermesindeki en önemli sebep sanayi devrimidir. Sanayi devrimiyle beraber biliyorsunuz üretimde müthiş bir artış oldu ve dolayısıyla Avrupa'daki ülkeler, sanayisi gelişmiş ülkeler ürettikleri malları başka yerlere satma noktasında ulaşım ve haberleşmeyi geliştirmek zorunda kaldılar. Neden? Çünkü yüksek kapasiteli, ucuz maliyetli ve güvenli olan bir taşıma sistemine ihtiyaç duydular. Bu anlamda ilk adımı İngiltere attı biliyorsunuz. İngiltere zaten sanayi devrimi de başlatan ülkeydi. James Watt'ın özellikle buhar gücüyle çalışan makineler üretmeye başlamasıyla bu ulaşım alanında da kendini gösterdi. Mesela İngiltere'de 1830'da tren icat edildi ve artık her yer demir yolları ile örülmeye başladı ki 1870'lere gelindiğinde Avrupa artık demir ağlarla örülmüştü. Özellikle trenle buğday, kömür, demir gibi çok hacimli mallar daha ucuza ve daha hızlı bir şekilde taşınma imkanı da yakalamış oldu.
İşte bu anlamda Osmanlı Devleti'nde de ulaşım araçları gelişmeye başladı. Çünkü Osmanlı Devleti biliyorsunuz dışarıya işte ham madde satan, özellikle tarım ürünleri satan bir ülkeydi ve çok geniş topraklara sahipti. Yani ulaşımın gelişmesi Osmanlı Devleti için çok önem arz ediyordu. Ancak burada bir sorun vardı, o da şuydu: Osmanlı Devleti demir yollarını kendi gücüyle maalesef geliştiremiyordu. Bu anlamda Avrupalı devletlere ihtiyacı vardı. Ve onlardan aldığı yardımla ya da onlara verdiği işte ihalelerle Osmanlı Devleti'nde de demiryolu çalışmaları başladı. Demiryolu ulaşımı ilk kez 1851'de Kahire ve İskenderiye arasındaki hattın yapılmasıyla başladı. Daha sonra bu Anadolu'da da devam etti ve 1867 yılında Anadolu'da ilk kez İzmir-Aydın arasına demiryolu inşası başladı. Tabii ki birçok yerde demiryolu inşası başladığı için Osmanlı Devleti de artık bununla ilgili bir yönetimin oluşması gerekiyordu. İşte bu anlamda 1872'de demiryolu yapım ve işletmesini gerçekleştirmek amacıyla Demiryolları İdaresi de kuruldu. Evet, Osmanlı'da demiryolları Abdülmecit ve Abdülaziz dönemlerinde başlasa da en çok demiryolu ağı 2. Abdülhamit döneminde örülmüştür. Öyle ki Osmanlı Devleti'nin o dönemdeki demiryollarının %70'inden fazlası Abdülhamit döneminde olmuş. Ki bu dönemde demiryolu ağının fazlaca olmasının sebebi biraz Duyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulmasıyla da bağlantılı. Biliyoruz Duyun-u Umumiye Avrupalı devletler alacaklarını tahsil etmek için kurdular. Bunu aslında biraz da Osmanlı Devleti de destekledi. Çünkü borçlarından bir kısmı silinecek ya da taksitlere bağlanacaktı. İşte bu süreçte Abdülhamit özellikle Avrupalı devletlere bazı işletme kullanım haklarını da vererek Osmanlı ülkesinde yatırım yapmalarına da izin verdi. Bu anlamda en büyük demiryolu yatırımı biliyoruz Bağdat Demiryolları oldu. Düşünün, Osmanlı Devleti'nin Avrupa ile Orta Doğu'daki ham maddelerini ya da o bölgedeki üretilen malları Avrupa'ya taşıyacak demiryolu hattını da sahip olmuş oldu böylelikle. Ama burada özellikle Abdülhamit'in demiryolu projelerini Almanlara vermesi çok dikkat çeker. Bu anlamda Osmanlı Devleti aslında dış politikada bir eksen kayması da yaşıyor diyebiliriz. Çünkü Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da biliyorsunuz en çok kapitülasyon verdiği ya da ticari anlaşmalar yaptığı devlet daha çok İngiltere'ydi ya da işte Hollanda'ydı, Fransa'ydı. Ama şimdi güçlü olan bir Almanya'ya artık Osmanlı Devleti ihaleler vermeye başladı ve dış politikada onlara daha çok yanaştı. İşte Osmanlı'nın Almanya'ya yakınlaşması bu anlamda İngiltere ve Rusya'yı da telaşa sokmuş oldu. Bu da Osmanlı Devleti'nin bir denge siyaseti izlediğinin göstergesi.
Evet, Osmanlı Devleti demiryollarını hangi alanda kullandı? Bu bize çok sorulacak arkadaşlarım. Bir kere Osmanlı Devleti iç güvenliğini böylelikle daha iyi sağlayabilir. Çünkü çok fazla toprağı var. Bir ucu işte Arabistan, Yemen bölgesinde, bir ucu işte Orta Avrupa'da, bir ucu işte Atlas Okyanusu'na yakın. Dolayısıyla bu bölgelerde çıkacak olan isyanları, özellikle Balkanlarda çıkacak isyanları bastırma noktasında güvenliğini arttırmış olacak. Tarımsal vergilerin toplanması biraz daha kolay olacak Osmanlı için. Özellikle savaşta cepheye asker ve cepheye teçhizat gönderme, cephane gönderme noktasında kolaylıklar sağlayacak. O yüzden Osmanlı Devleti demir yollarından sonra merkezi anlamda biraz daha güçlendi diyebiliriz. 19. yüzyılın önemli gelişmelerinden bir tanesi de telgraf arkadaşlarım. Özellikle haberleşme alanında çok önemli avantajlar sağlıyor. 1844'te icat ediliyor telgraf ve çok kısa süre sonra da Osmanlı Devleti'nde de telgraf hattı kuruluyor. Özellikle Kırım Savaşı'nda ilk kez Osmanlı askeri alanda özellikle İngiltere'nin de yardımıyla telgrafı kullandığını biliyoruz. Osmanlı Devleti telgraf hatlarını ülke genelinde yayarak aslında siyasi gücün merkezileşmesini de sağlamış oluyor. Çünkü kısa sürede merkezden vilayetlerin ve sancakların valilerine, askeri birliklere ve jandarmalara emir göndermek artık Osmanlı için daha kolay oluyor. Yani ulaşım ve haberleşmenin gelişmesi hem Avrupa devletleri için hem de Osmanlı Devleti için merkezi yönetimi güçlendiren ve devlet otoritesini arttıran unsurlar olmuştur. Diğer başlığımız ulus devlet ve vatandaş. Özellikle Fransız İhtilali'nden sonra biliyorsunuz artık ulus devlet ve vatandaşlık kavramları bütün dünya genelinde etkisini göstermeye başladı. Özellikle Avrupa'da sonra Osmanlı Devleti'nde de bu yansıma devam edecek. Ulus devlette biliyoruz meşruiyetin kaynağı arkadaşlar din, soy veya krallık olmaktan çıktı artık. Laik ve demokratik bir yapıya büründü. Yani halklar artık eşit olacak, kimse kimseden üstün olmayacak. Doğuştan gelen üstünlükler artık kalkacak ve devletler artık anayasalarına göre, yani yöneticiler de hukuka göre hareket etmek zorunda kalacak. Bu anlamda bütün devletlerde vatandaşlık bilinci geliştirilmeye çalışıyor. Peki bu bilinç nasıl geliştirilebilir? İşte özellikle federal devletlerde ortak aidiyet duygusunu geliştirmek için okulların müfredatlarına yurttaşlık eğitimi konuluyor arkadaşlarım. Artık öğrenciler ilkokul sıralarından itibaren devlete olan işte güvenlerini artırabilmek için ya da devlet olgusu nedir, birlik beraberlik nasıl sağlanır, bunları ilkokul sıralarında öğrenmeye başlıyorlar. Ve akabinde askeri alanda da bu tabii ki kendisini gösteriyor. Ulus devlet yapısına vatandaş ordusu, zorunlu askerlik ve eğitim aşamaları tabii ki çok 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 önemli hale geliyor.
Devletler eğitim sistemleri ve askeri teşkilatları sayesinde aynı üniformayı giyen, aynı marşı söyleyen, aynı dili konuşan, disiplinli, vatansever, üretken ve devletine sadık vatandaşlar yetişmeye başlıyor. Özellikle bu anlamda Fransa ve Prusya modern eğitim anlayışı noktasında diğer devletlere örnek olmuştur. Peki Osmanlı Devleti bundan ne kadar nasibini almıştır? Yani Osmanlı Devleti'nde modern ve sivil askeri kurumlar nasıl değişime uğramıştır? Biliyoruz Osmanlı Devleti artık 18. yüzyıldan sonra mevcut olan eğitim ve askeri sistemini batıya entegre etmeye çalışıyor. Çünkü Batı'nın üstünlüğü bu anlamda kendisini çok fazla gösteriyor. İşte bu anlamda Osmanlı Devleti de Avrupa'nın çağdaş eğitim kurumlarının örnek almaya başlayarak askeri anlamda ve sivil anlamda okullarını ve eğitim kurumlarını geliştiriyor. İşte şu an ekranda gördüğünüz okullar özellikle askeri anlamda ama yine sivil olarak da açılanlar var. Osmanlı Devleti'nin batı tarzı açtığı okullardır. Bunlardan bir tanesi Hendesehane. 1. Murat döneminde açılıyor. Humbaracı Ahmet Paşa ismini alan Comte de Bonneval'in öncülüğünde çağdaş bir askeri eğitim veren, askeri tekniklerini öğreten askeri bir okuldur Hendesehane. Diğer bir okul eğitim kurumu Mühendishane-i Bahri Hümayun'dur. 1. Abdülhamit döneminde açılmış Baron de Tott bu okulda hocalık yapmış ve günümüzde de Deniz Harp Okulu olarak varlığını sürdürmektedir. Bir diğer okulumuz Mühendishane-i Berri Hümayun. Bu da Kara Mühendishanesi diye geçen arkadaşlarım 3. Selim döneminde askeri eğitim vermek üzere açılmıştır. Bir diğeri Mektebi Harbiye. Mektebi Harbiye 2. Mahmut döneminde açılmış, askeri eğitim veren Avrupa tarzı okuldur. Evet, Mektebi Tıbbiye ise yine 2. Mahmut döneminde açılmış, tıp eğitimi veren, modern tıp eğitimi veren bir eğitim kurumudur. Ve bu mektebe 2. Mahmut'un açılışına gitmesinden sonra Mektebi Tıbbiye-i Şahane adı da verilmiştir. Bir diğer okulumuz Mektebi Mülkiye'dir. Abdülmecit döneminde açılmış ve sivil eğitim veriyor. Özellikle devletin üst kadrosu yetiştiriliyor. Ve 1936'da Ankara'ya taşınıyor bu okul ve günümüzde Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi olarak devam ediyor. Evet, Osmanlı Devleti'nde özellikle 19. yüzyılda eğitim alanında çalışmalar başlatan padişah biliyoruz 2. Mahmut olmuştur. 2. Mahmut döneminde İstanbul'da artık ilköğretim zorunlu da hale gelmiştir. Ve bu dönemde yeni eğitim kurumlarına verilen isim şöyledir. Sıbyan Mektebi bugünkü anaokulu düzeyinde, İptidaiye bu ilkokul oluyor.
Rüştiye Ortaokul, İdadi Lise, Sultani ise Yüksekokul, Darülfünun ise üniversite, bugünkü üniversite mahiyetindeki okullardır. Evet, Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda eğitim kurumlarına verilen isim gördüğünüz gibi. Evet, 2. Abdülhamit döneminde biliyoruz ki özellikle eğitim konusunda çok büyük yatırımlar yapılmıştır. Her alanda neredeyse mesleki eğitim veren okullar açılmıştır. Hem kızlara yönelik hem de erkeklere yönelik eğitimler 2. Abdülhamit döneminde artmıştır. Baytar Mektebi, Tarım Mektebi, Dişçi Mektebi, Orman ve Maden Mektebi, Kadastro Mektebi ya da Lisan Mektebi, kız çocukları için yine meslek okulları yine 2. Abdülhamit döneminde büyük artış göstermiş. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde özellikle azınlıklar ve yabancıların açtığı okullar da çok fazla artmaya başlamıştır. Azınlıklar biliyorsunuz özellikle Islahat Fermanı'ndan sonra kendi okullarını açma haklarına sahip olmuşlardı. Bu anlamda özellikle Rumlar, Sırplar, Ermeniler kendi okullarını açmışlardır. Ayrıca yabancı devletler de Osmanlı ülkesinde okul açma hakkını elde etmiştir. Özellikle Fransızlar, Amerikalılar, İngilizler Osmanlı ülkesinde misyonerlik faaliyetleri yürütmek maksadıyla birçok okul açmış. Ancak burada olumsuz bir durum var. Osmanlı Devleti ne yazık ki bu yabancı okulları denetleme hakkına sahip değildir. Yani yabancılar geldiler, her yerde okul açtılar ama ne yazık ki bunun denetimini Osmanlı yapamadı. Evet, azınlıklar bu anlamda mesela Rumlar 1844'te Heybeliada'da papaz yetiştirmek amacıyla bir okul açıyorlar. Patrikhane burada yetiştirdiği papazları Büyük Yunanistan ideali için çalıştırıyor. Yani aslında Osmanlı Devleti Islahat Fermanı ile yabancılara ve azınlıklara bu okulları açma izni vermekle biraz kendi bacağına sıkmış oluyor. Çünkü ileride bağımsızlık mücadelesi veren kişiler bu okullarda yetişecekler. Yine çok önemli okullardan bir tanesi Robert Koleji 1863'te açılıyor. Ve bakın bu okulun yöneticileri uzun vadeli hesaplar yaparak en çok Bulgar ve Ermeni öğrencileri okula alıyorlar. Bunların siyasi bakımdan bilinçlenmeleri ve Osmanlı Devleti'ni parçalamak amacıyla kullanacakları da çok aşikar. Evet, Amerikan misyonerleri özel Bulgaristan'daki gençleri bu okula gitmeye yönlendiriyor. Çoğu da burslu okuyor arkadaşlarım. Ne yazık ki daha sonra bu okulların açıldığı yerlerde isyanlar çıkacak. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Osmanlı topraklarında çok fazla okul açmış. 1904 itibariyle düşünün 465 tane Amerikan okulu açılmış ve bunlarda 22.867 öğrenci de okuyor. Yani bu Osmanlı Devleti'nde çok fazla rahat olunduğunun da bir göstergesi.
Evet, yine Antep'te açılan bir Ermeni okulunu görüyorsunuz. Artık Orta Doğu'ya kadar ulaşmışlar. Evet, burada çok önemli bir nokta var. Şimdi bu yabancı okulların Cumhuriyet'in ilanından sonra nasıl olacağıyla ilgili Lozan'da görüşmeler de oldu. Yani Lozan'da Türkiye heyeti yabancı okulların milli eğitime ya da Türk yasalarına uygun hareket etmesi noktasında yabancı devletleri ikna etti. Ve nihayetinde 1924 yılında çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Tabii ki bu süreç biraz zordu. Yani özellikle yabancı devletler buna itiraz etseler de Türkiye bunun bir iç mesele olduğunu ve herkesin bu kurala uymak zorunda olduğunu söyledi. Ve birçok misyoner okullar, yabancı okullar kapatıldı ya da Türkiye'ye devredilmek zorunda bırakıldı. Evet, 19. yüzyılın önemli kavramlarından bir tanesi de sosyal devlet. Şimdi sosyal devlet nasıl ortaya çıktı ve bu Osmanlı Devleti'nde özellikle 2. Abdülhamit döneminde nasıl devam etti, bununla ilgili konuşalım. Özellikle sanayi devriminden sonra giderek artan endüstrileşme ile beraber hem Avrupa'da hem de Balkanlar'da ve Osmanlı topraklarında da yavaş yavaş işçi sınıfı artmaya başladı. Ve tabii ki bu işçilerin sorunları da ortaya çıkmaya başladı. İşçi hakları, sendikal faaliyetler ortaya çıktı ve tabii ki o dönemde özellikle vatandaşlık duygusunun da ulus devlet algısının da artmasıyla beraber bu sorunları çözmek için sosyal devlet anlayışı ortaya çıktı. Bu anlamda arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde de özellikle 2. Abdülhamit döneminde sosyal devlet anlayışı devletin bir politikası haline getirildi. Özellikle bu anlamda <clears throat> sağlık alanında, eğitim alanında hizmetler verildi. Yani halkın ihtiyaçları devlet tarafından karşılanmaya başlandı. Okullaşmayı tüm ülke genelinde yayan 2. Abdülhamit kasaba ve köylere ulaştırıldı ve her yerde sağlık ocakları, hastaneler ve buna benzer halkın ihtiyaçlarını gideren kurumlar açıldı. Özellikle 2. Abdülhamit döneminde açılan Darül Acize, yani kimsesiz çocuklar ve yaşlıların barınağı olan Darül Acize çok önemli bir yer tutar ve 1896'da açılan Darül Acize bugün bile hala biliyorsunuz faaliyetlerine devam etmektedir. Darül Acize 200 yataklı bir hastane, bir yemekhane, çamaşırhane ile hamam gibi binaları ve el sanatları ile ilgili imalathaneler, fırın ve mabetlerden oluşan bir kompleksi ve burada hiçbir dini veya mezhebi bir ayrım yoktu. Kimsesiz çocuklar, düşkünler bu Darül Acize'ye getirilir. Burada hem onlar barınırlar hem de ileriki hayatlarında meslek sahibi olabilmeleri için bunlara eğitim verilirdi. Yine sosyal devlet anlayışının bir göstergesi olan Hamidiye Etfal Hastanesi yine 2. Abdülhamit döneminde açılan önemli kurumlardan bir tanesi. Bu sadece İstanbul'da yapılan bir yatırım değil, ülke genelinde 300'den fazla hastane bu dönemde yapılıyor.
Evet, sivil toplum kuruluşlarının devlet kurumlarına dönüştürülmesi. Biliyoruz Osmanlı Devleti'nde özellikle vakıf sistemi çok gelişmişti ve ülkenin her yerinde insanların ihtiyaçları vakıflar aracılığıyla giderilirdi. Yalnız artık 19. yüzyıldan itibaren arkadaşlar bu vakıflar çok denetlenemez hale gelmişti ve bazı vakıflar gerçekten de işlerini suistimal etmeye başlamışlardı. Yani halkın ihtiyaçlarını gidermekten ziyade artık farklı işler yapmaya başlamışlardı. O yüzden devlet şöyle bir karar aldı. Artık biz vakıfları da dediler daha modernleştirelim, daha insanların ihtiyacını giderir hale getirelim ve devlet kontrolünü alalım. Yani daha çok devlet kurumuna dönüştürme noktasında projeler üretildi. O yüzden de modern eğitim sistemine ayak uyduramayan vakıf okulları yerine köy ve kasabalarda devlet eliyle eğitimin verildiği okullar açılmaya başlandı. Osmanlı Devleti'nin modern ekonomik sisteme geçmesinde engel olarak görülen vakıfların yerine 2. Mahmut döneminde Evkaf Nezareti, yani Vakıflar Bakanlığı gibi düşünebilirsiniz. Evkaf Nezareti kuruluyor ve vakıf mallarına el konularak artık yönetim tamamen merkezileşmeye başlıyor. Evet, yine 19. yüzyılda emeklilik sistemi Osmanlı Devleti'nin tekaütlük sistemi olarak geçer. Sistemi de kurulmaya başlıyor ki bu da bir aslında sosyal devlet projesi sayılabilir arkadaşlar. 1865'te emeklilik kanunu ile emekliliği düzenleyen ilk kurumlar da ortaya çıkıyor. Evet, artık emekli sandıkları kuruluyor ve kişiler belli bir yıldan sonra emekliliği hak etmeye başlıyorlar. Sosyal yardım uygulamaların biri de şüphesiz yoksul aylıkları. Tanzimat döneminde arkadaşlar maliye nezaretinin çeşitli kalemlerden ve valilerin kapı altı hasılatından muhtaçlara maaşlar bağlanmaya başlıyor. 2. Abdülhamit döneminde hazineyi maliyeyi celile ödemeler arasında muhtacın tertibi düzenlemesiyle muhtaç insanlara da maaş bağlanmaya başlanıyor. Yoksul aylığı uygulaması Osmanlı Devleti'nin sosyal bir devlet olma yolundaki en büyük adımlarından sayılır. Evet, bir konunun daha sonuna geldik. Konunun devamı bir sonraki videoda buluşmak üzere.